Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft korku haritası, yani korku evi oynuyoruz arkadaşlar. Ee, uzun zamandır Minecraft videosu gelmiyordu. Biliyorum siz de beğeniyordunuz zaten Minecraft'ı. Ben de zaten çekmekten mutlu oluyorum Minecraft'ı. Ee, evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi korku evi oynuyorum. Bakalım korkabileceğiz mi? Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca attığım videolardan haberdar olmak için zil butonuna tıklarsanız sevinirim. Şimdi başlayalım. Önümde ateşler yanıyor lan. Bu ne oğlum? İnşallah önümüze jumpscare çıkmaz. Burada bir şey mi var lan? Sönmüyor daha. Allah Allah, geçelim şuradan. Bu ne lan? Bu ne oğlum böyle? Hangi beyinsiz yaptı lan bunu? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada saat gecenin kaça bakabilirsiniz. Şuradan tepeye kaldırayım. yirmi bir kırk beş. Saat dokuz galiba, aynen. Arkadaşlar korkuyorum ben ya. Time to get out of here. O ne oğlum? Time zaman. To get here out. Bakalım arkadaşlar şöyle. Ha, burası şey yapınca galiba. Sabah olunca mı açılıyor, ne oluyor bilmiyorum ben. Kıralım biz gene şunları. Şimdi buradan atlayacağız galiba. Aynen. Allah'ım inşallah bir şey... Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ver. Am ay. Bir şey yok değil mi ya? Şöyle bir ayarlara bakacağım arkadaşlar ben. Yani kolay da olmayalım bir de. Hayatta kalma normal. Ha, tamam. Normalde olduysak tamam. Burada bu ne? Is the a secret secret underground please. Oğlum İngilizcem çok yok ki benim ama biraz var. Unknown animal. Animal hayvan demek. Unknown kapalı galiba. Kapalı demek. Değişik. Buradan buradan bir yere gidemiyoruz değil mi? Ananı satayım. Ne yaptım lan ben? Arkadaşlar size yemin ediyorum daha önceden oynamadım. Neyse buraya gelmeyelim bir. Oğlum korkuyorum ya. Işıklar da kapalı. What? Ne the heck happened here?
Yani tuzak mı falan mı diyor. Ne diyor oğlum, anlaşılmıyor. İngilizce yapmasaydınız keşke. Zümrütler. Biz en iyisi şuradan gidelim arkadaşlar. Aynen. Burası çok tuhaf. Bu ne lan? Oo, mekanizma yapmış. What the? Ne? My junior all escape. Kaçmak gerekiyor diyor. I keep I am secret room. Secret room şey olması lazım ya. Gardiyanların odası mı? Gardiyan mı deniyordu? Ne diyordu? Adını da unuttum işte. I'm here whenever he wants. Ya dayıcım git. E- escaping underworld. Kaçmamız gerekiyor bilmem ne. Find, discover and capture. Capture. Did. E, ölmek ve kaçış diyor galiba. Dayıcım. Beni korkutma bak, küfür ederim yanlışlıkla. Bu ne lan? Boşluk yok, boşluk varmış. Şimdi burada bir şey yok. Anam, lan korktum lan. Hop. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu ne oğlum? Kafayı mı yedireceğiniz lan bana? Bu ne? Pinokyo. Burnu uzamış. Ayağını çelme takılmış. Götü de... Neyse. E, are these kids? Çocuklar çizmek. Drawing. Yani çizmek mi diyor? Ne diyor? Oğlum I Q. I Q. Bu ne? Yemek odası yazmıyor üstünde. Bu ne diyor? I'm here winner. Ya sus lan. Kırarım işte böyle. Adam olacaksın. Ben buraları anlayamadım arkadaşlar. Bu arada bu seri olabilir arkadaşlar. Beğenirseniz devamı gelebilir. Bunlardan gidiş yok değil mi? Yok. This is creeping me out a lot. Ya bir git ya. Okumayacağım ondan sonra ha. Hadi bakayım. I am here when Lan okumayacağım dedikçe okuyorum ha. Pembe bir yer var. Buraya mı kırmamız gerekiyor? Ne yapacağız? Yok. Yok, burayı kırmamız gerekmiyormuş. Ya bütün odaları girdirecek misin beni? Woo Ways. Oğlum ne oluyor lan? Ayin mi yapıyorsunuz anasını satayım burada? Öldürürüm lan sizi. Korkanın çocuğu olmasın. What the heck? Sus lan. Velet. Oğlum ne oluyor lan, her yerde la- ressamlar var. Oğlum bu ne? Patlıcanın götü delinmiş. Tövbe estağfurullah. Allah'ım nereye geldim, ne günah yaptım ben. Is the hair waiting? Bu tabloda bir şey var kesin.
Yokmuş. Bütün şeyleri kırarım lan. Beni korkuttunuz lan. Adam olacaksınız koçum. Beni salak mı sandınız lan? Adam olun. Bu ne? Oh my god. Aman tanrım. Aman siz. Oğlum ben buradan parkur mu yapma, yapmaya çalışıyoruz? Ay! Oha, kız gibi ses çıkarttım ha. E sıçtık ya. Kardeş bir canım büyük. Allah kahretsin ya. Üf. Ne yapacağız şimdi burada? Ay sıçtık. Su mu var? Atla. Tamam. Son anda lan. Üstte bir şey yoktu değil mi? O ne lan, öyle bir şey parladı orada. Neyse. Dananana. Kelly. Ha arkadaşlar, biz galiba bu yerde sevgilimizi arıyoruz. Blood, kan. Ne alaka? Bu ne? Geçtim. <laughs> Kelly, where are you? Neredesin? Kelly neredesin? Ne diyor burada? Sorry guys for actually for the, the Kelly skin. Skin mekin ne diyorsun lan? Kelly'in kostüm. Lan? Kelly is to you. Kelly. It is me. Mario. It's me. Let's get out. Kelly, no, get out by your own. No way. I need you. Kelly, it's a long story. Just get out. Bu Kelly galiba. Bu nasıl bir şey lan? Sevgilimiz mi bu bizim? Git lan. Kızılderili. No, you didn't. Do don't. Didn't ne lan? Let's get out of here now. Kelly, please, you don't understand. Oğlum ya. Daha biz o konuları geçmedik. I feel way out. I will. Cümlesi yarıda kaldı. Acaba o bizim eşim. Hello. How you doing? Selamun aleyküm. Kim yok? Kimse yok deme lan. Hey, you tell me how to save Kelly. Oğlum ben nasıl okuyorum lan bunları? I won't tell you unless. Unless what? Unless ne? Unless. Unless'ta bıç veriyorum. Bıç. Unless. Soru işareti. Dış ses galiba bu. Allah kahretsin. O ne?
O ne oğlum? Yarasa. Tövbe estağfurullah. Then you will free Kelly. Deal. Ulan dead zannettim. Which the you will with out. Ne demeye çalışıyorsunuz kardeş? Ya yarasa kardeş, bana çıkış yolunu söyle. Neyse. Git lan. Git lan buradan. Salak. Should e turist. Turist ne lan? Tur Selamünaleyküm.
Surprise, mother.
Surprise motherfucker yaptı lan. Oğlum altıma sıçtım yemin ediyorum. Surprise motherfucker. O ne? Burada da bir şey yok. Bu ne bakalım? Oğlum o ne lan? Sandık. Kum. Bismillahirrahmanirrahim. Kumu ne yapacağız oğlum? Üstüne mi oturacağız kumun? Kumun... Ne? Arkadaşlar. Bir saniye. Oo, süper yapmışlar. The portal. Portalı bulduk. I have to get Kelly first. I have to fight. Thank ugly. Çirkin. Clove the my hands. Elime ne oldu mu diyor. Ne diyor lan? Çirkin el mi diyor? Ne diyor? Selamun aleyküm. Sorry Kelly. Bir saniye arkadaşlar, düzenlenmem lazım şu anda. Korkuyorum. Terliyorum. Sorry Kelly. Niye özür diledik ki Kelly'den? Kel. Kel diyeceğim lan. Sorry Kelly. Lan sürekli niye sorry Kelly diyorum? Bu ne? Bomboş duvar. Süper. Acaba burayı kırsak bir şey çıkar mı? Hadi yarım saat kırmakla uğraşıyoruz arkadaşlar buraya. Siz bu sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Hop. Surprise. Demek ki bir şey yokmuş. Dırırın dırın. Arkadaşlar sizce buradan mı çıksın? Neyse konuş konuşamıyorum ki sizle ya. Siz de konuşma. Um, this is not the basement. What this? Arkadaşlar burası çok karanlık ama.
Abi ben buraya gidemem ya. Altıma sıçırtacaksınız beni gece gece ya. Korkuyorum lan. Ya burası dışarı çıkıyordu. Ben yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Uf, I real gonna miss here. We should go in the basement. Basement ne A Q? Ne? Şu anda dinlenemezsin. Yakınlarda canavarlar var. La git ya. İlla oradan getir getireceksiniz değil mi? İlla oradan götüreceksiniz. Kaç dakika olmuş arkadaş? on iki dakika. Olsun, güzel bir video oldu. What is this? Abi ben burada ne yapacağım ya? Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir ayarlarla oynamam lazım. Zorluk normal bilmem ne. Simülasyon dost tutuş kazandan bilmem ne. Hileleri etkinleştirelim A Q. Tamam. Arkadaşlar benim buradan bir şey içeceği içmem lazım o yüzden. Game mode C. Evet arkadaşlar, şuradan benim bir gece görüş bu mu? Aynen. Bunları almam gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi çıkabiliriz game mode'dan. Game mode S. Okey. İçiyorum arkadaşlar. Hop. Tamam. Buradan şuraya. Buradan ne yapacağız? Tuğla var. Lan oğlum götümüze kaktüs girecek. Ah ah götüme. Ah. Ah lan. Jailer. Jailer ne lan? Credits Map Creator Inventor Gamer. Thank you for playing my map. Arkadaşlar bu kadar. <laughs> Kaçamadık ya. üç ne lan? otuz bir mi yazıyorsunuz oraya? <laughs> Her Türk güler. Bak burada yanlışlık yapmış galiba. Kırarım lan tablonuzu. Buraya ananızı, neyse. Tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın.